Kupa finalinin nerede oynanacağı konusu. Ben de Olimpiyat stadında organize edilecek diye bir bilgi yok şu anda. Bana gelmedi. Ama Olimpiyat stadı bunun için en uygun yer midir? Benim şüphem var o konuda. Yarım kalmış bir final var Urfa'da. Şimdi dolayısıyla o dönemde Urfa'daki taraftarlarımız, sevgili Urfalı kardeşlerimiz bizi orada izlemek üzere çok büyük ilgi göstermişlerdi maça. Ama final oynanamadı, daha doğrusu bitmedi. O itibarla belki oradaki eksik kalan bir hikayeyi bu sene yazabiliriz. Ben böyle bir teklif federasyondan gelirse bu teklife sıcak bakıyorum. Çünkü orada yarım kalan bir hikaye var. Değerli Urfalı spor severleri de bu şekilde memnun etmiş oluruz. Değerli Urfalı Galatasaraylıları bu şekilde memnun etmiş oluruz.